Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Mercedes C180 AMG 2016 model bari aracımız.
Evet abi.
Aracımıza ne yaptık?
Abi aracımıza en iyilerin tercihi Prins LPG montajını yaptık abi.
Prins varsa zaten Mercedes'te tasarruf ve zirvenin keyfi var sadece. Bu araçlara çok sayıda uygulama yaptık. LPG dönüşümü yaptık. Tecrübeliyiz bu konuda.
Evet abi.
İstersen önce bir montaj kolajımızı izleyelim. Sonra testimize geçelim. Ben çok merak ediyorum sonucu.
Olur abi.
Mercedes C180 W205 aracımızın Prins montajına başlıyoruz. İlk parçamız enjektörümüz. Bunun için interkolumuzu söküyoruz. Aracımızın eküsünü yani beynini söküyoruz. Boğaz kelebeğimizi söküyoruz. Daha sonra manifoldumuzu söküm işlemlerine başlıyoruz ve manifoldumuzu bulunduğu yerden çıkarıyoruz. Öncelikle Prins şemamıza uygun şekilde deliklerimizi açıyoruz. Daha sonra kılavuzumuzu çekiyoruz. Uzatma aparatlarıyla birlikte noktaytladığımız nozulları Prins şemamıza uygun şekilde taktıktan sonra manifoldumuzu geri yerine yerleştiriyoruz. Daha sonra Kane enjektörlerimizi uygun bir açıya koyarak hortum bağlantılarımızı tamamlıyoruz. Böylelikle Kane enjektörümüzün montajı bitmiş oluyor. Son görüntüsü bu şekilde. İkinci parçamız elektronik kontrol ünitesi yani ECU. Bunu da sıvı temasından korunaklı bir bölgeye takarak elektrik tesisatımızı çekiyoruz. Bir sonraki parçamız EVP500 regülatörümüz. EVP500 regülatörümüzü de en uygun konuma yerleştirerek su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Böylelikle aracımızın ön tarafındaki işlemler bitmiş oluyor. Aracımızın bagajı uygun olduğu için silindir tank kullandık. Avrupa tipi aparatsız bir dolum ağzı kullanıyoruz. Alt borumuzu çektikten sonra Prins yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Arkadaşlar Mercedes C180 aracımıza yol testimize başladık. Bahri nasıl LPG değerlerimiz?
Aracımızın motor kodu 274 910. Prins araca uygun yazılımımızı yükledik şu anda. Gayet güzel abi.
Bari 274 910 motor kodu aslında bizim W204 kasadan tanıdık olduğumuz bir motor. 2012-2013 yıllarındaki Mercedes C180'de kullanılan bir motor. Bu motorun özelliği ne? Başlıca özelliği ne? Neden LPG montajı bu araçlar için özel Prins kitleriyle yapılması gerekiyor?
Abi bu arabada başlıca özellik bu aracın enjektörleri piezo enjektör. Yani kristalize bir enjektör. Çok farklı bir çalışma mantığı var. Çok yüksek basınçlarda benzini sıkıştırarak kristalize bir şekilde püskürtme yapıyor. O yüzden de farklı bir sistemi var.
Direkt enjeksiyon olmasına rağmen mesela 1.8 CG motora göre işte diğer Range Rover'dır, Ford'dur, bu tarz araçlardaki direkt enjeksiyon enjektörden tamamen farklı bir direkt enjeksiyon enjektör kullanılıyor.
Aynen öyle. Biz Prins'te bunları montaj yaparken çok uzun süre bekledik. Daha önceden sıvı sistem takıyorduk. Daha sonra sıvı sistem bitince sıralı sisteme geçtiğimizde piezo enjektörler için uzun bir süre bekledik.
Evet.
Prins bunlar için özel bir emülatör yaptı. Bu emülatörlerle montajı yapıyoruz.
Biz bu kitleri de özel siparişlerle getirtebiliyoruz bari. Yani 2 ay, 3 ay bekleme süreleri sonucunda getirtebiliyoruz.
Evet.
Aracımızda da harika uyum sağlıyor şu anda.
Benzine göre ben kullanım açısından hiçbir fark hissetmiyorum. Bari biz bu tarz motorlara Prins haricinde bir kit kesinlikle önermiyoruz.
Aynen.
Çünkü en başta Kane enjektörü, dünyanın en hızlı LPG enjektörünü kullanıyoruz Prins kitlerimizde. Başka ne gibi özellikleri var kitimizin?
Prins'in yani en büyük özelliği Kane enjektör kullanması ve yazılımı, eküsü tamamen diğer sistemden çok çok farklı. Prins'in eküsü, yazılımı aracın benzin eküsü birebir iletişim halinde çok uyumlu çalışıyor. Zaten enjektörlerimiz de dünyanın en hızlı bir enjektörü, 1 ohmluk enjektör. Şu anda Prins bu araçlar için birebir uyumlu.
Mercedes varsa kompresör olsun, turbo motorlu olsun, direkt enjeksiyon olsun hiç fark etmez. Prins varsa sorun yok diyoruz o zaman.
Aynen öyle abi.
Yani performansı Mercedes'te doyasıya yaşamak isteyen kullanıcının tek tercihi Prins. Peki bari bu tarz böyle yüksek teknoloji, yeni nesil araçlarda uygulanabilecek başka bir kit var mı?
Bu araçlara Prins'in dışında başka bir kit uygulaması yok abi.
Her zaman söylüyoruz, Prins LPG kitlerinin Mercedes'i.
Aynen.
Mercedes'te de başka kit olmaması <laughs> gayet doğal o zaman, normal bir şey.
Evet abi.
Normal bir sonuç. W204 kasada bu arada çok sayıda LPG dönüşümü yaptık. Neredeyse LPG araç kalmadı bari. 204'te kazandığımız tecrübeyi W205'te de tamamen devam ettiriyoruz. Hatta üzerine koyarak devam ettiriyoruz Prins sayesinde.
Evet abi.
Bu konuda çok şanslıyız gerçekten. Bir Prins bayisi olduğumuz için, tecrübeli bir Prins bayisi olduğumuz için her türlü araca sorunsuz montaj yapabiliyoruz.
Abi Prins'in zaten araçlara uygun montaj şeması varsa, yani Prins bu araca LPG takabiliriz dedikten sonra bizim için fark etmiyor. Ne araç olursa olsun. Yeter ki Prins bize desin ki bu aracın montajını yapın. Bizde Mercedes, BMW, Ferrari, Porsche fark etmez abi.
O zaman ben hafif bir devirlenmesine de bakalım, aracın performansını da kontrol edelim.
Olur abi.
Bari performans olarak da zirveyi Prins'te yaşıyoruz.
Evet abi.
Performans severlerin tek tercihi Prins kiti. Mercedes'te de mükemmel uyum sağlıyor. Sahibine Prins'le tasarruflu günler dileyelim. Keyifli aracını kullanacak bundan sonra yarı yarıya tasarruf sağlayarak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Araç ve LPG sistemimizle ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Esen kalın.